Merhabalar, bugün sizlerle beraber tahinli kek yapacağız. Bu tarifi yaptığınızda vazgeçemeyeceğiniz bir tarif olacak, emin olun bundan. Haydi başlayalım. Karıştırma kabımıza 1 su bardağı şeker, 3 tane yumurtamızı kırarak başlayalım. Bir mikser yardımıyla bir 5 dakika çırpalım. Hemen sıvı yağımızı ekledik. Sütümüzü ekledik. Şöyle bir dakika daha çırpalım. Ve mikserimizi kaldıralım artık. Hemen unumuzun yarısını boşaltıyoruz. Bir tane kabartma tozu, bir tane vanilyamızı ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Geri kalan unumuzu da ilave ederek güzelce karıştırıyoruz. Şöyle harmanlayalım güzelce. Gördüğünüz kıvamı da çok güzel oldu. Bir çay bardağı da fıstık ekledik. Siz isterseniz ceviz de ekleyebilirsiniz. Fırın tepsimizi önceden yağlamıştım ben. Hamurumuzu yağlamış olduğumuz tepsiye hemen şöyle güzelce boşaltalım. Her yere eşit gelecek şekilde. 200 milim tahinimizin içine 2 yemek kaşığı toz şekerimizi ekleyerek güzelce şekerimizi eritelim. Şeker eridikten sonra tahinimizi kekimizin üzerine dökelim. Çatal yardımıyla da şöyle güzelce yayalım. Üzerine kavrulmuş susam ekleyelim. Kavrulmuş susamımız yoksa çiğ susamımızı tavada 2 dakika kavurabiliriz. Çünkü çok yakışıyor tahine. Önceden ısıttığımız 180 dereceki fırınımızda 40 dakika pişirdik. Kekimiz soğuduktan sonra kesme işlemini yapalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık kekimiz oldu. Yapacak olan arkadaşlarımıza afiyet şifa olsun.